Merhaba arkadaşlar, Fatih 4646 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. TÜRKSAT 4A 2022 otomatik kanal frekansları ve tek tek kanal frekanslarını vermek üzere karşınızdayız. Videomuzu atlamadan izlerseniz tüm kanalların frekanslarını ayarlayabilir. Otomatik ve manuel kanal ayarlamak isteyen de oynatma listemizden TürkSat videolarımıza, tek tek kanal arama videolarımıza girerek oradan kanallarını güncelleyebilirler arkadaşlar. Şimdi otomatik kanal frekansları karşımızda. Bir sonraki de tek tek kanal frekanslarımızı vermek üzere karşınızda olacağız. Evet, 1'den 17'ye kadar otomatik kanal frekansı. Türkiye'nin iki tane otomatik kanal frekansı var. 12.423 ikinci paket H 30.000 Türkiye Doğu, 12.380 ve 27.500 TürkSat Batı paketi, TürkSat Ankara paketi 12 bu da arkadaşlar. Bunların hepsinde girip kanallarını ekleyip bu frekansları ekleyip arkadaşlar otomatik kanal arama yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz tek tek kanal arama videolarımıza geçelim. Evet, TÜRKSAT 2022 güncel frekans listeleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Evet, güncel frekans listelerini teker teker okuyacağım sevgili arkadaşlar. Okuyabildiğim kadarıyla bir kağıt bir kalem olarak not alabilirsiniz. Videomuzun altında da genellikle bırakmaya çalışacağım. TRT1 HD frekansı, TRT Haber HD frekansı, TRT'nin bütün frekansları burada gördüğünüz gibi bir kağıt kalem olarak yazabilirsiniz. 11.770, 794 ve dikey TRT 3000, 30.000 3 3/4 arkadaşlar. TürkSat 4A uydusu. Evet. Ben okuyorum sevgili arkadaşlar. Siz de not almaya çalışın. Ekrandan bakarak TRT Belgesel, TRT Çocuk, TRT World, TRT Aile, TRT Müzik, sinema paketleri. Bu bazı sinema paketleri bunlar şifreli arkadaşlar. Üye olmanız gerekiyor. Üye olmazsanız olmuyor. Onu da söylemiş olalım. Şöyle inelim. Sinema Aksiyon, TürkSat Saat, Kablo, Karadeniz, Tribu Spor 3 HD, HD ve CD frekanslarını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Radyolar da var. İstediğiniz radyonun frekansını da buradan bizden alabilirsiniz. TÜRKSAT 2022 kanal güncel frekanslarını vermek üzere karşınızdayız. 600 tane kanalımız var sevgili arkadaşlar. Radyolarımız var. Hepsiyle beraber tüm güncel frekanslar burada. Tribu Spor 5, Sinema Aksiyon, Tribu kanalları da burada sevgili dostlar. Sinema paketi, Habibat TV, Sinema TV, Kanal B, TRT EBA Lise, TRT EBA Ortaokul, CD frekansları, HD frekansları, ATV Avrupa frekansı, güncel frekanslar bunlar 2022 en güncel frekanslar sevgili arkadaşlar. TRT EBA İlköğretim CD, TRT Haber, Eurostar, TRT Belgesel, TRT World, TRT Kürdi, TRT 1, TRT Spor Yıldız, TRT Memleket, TRT Türkü, TRT Müzik. Evet, böyle devam ediyor sevgili arkadaşlar frekanslar. Ben yavaş yavaş inmeye çalışıyorum. TRT 2 HD, TRT 3 Spor, TRT Türk, Karadeniz. Evet, şöyle bazı yabancı kanallar var. Onları okumuyorum. Bunlar şifreli bazıları. Sevgili arkadaşlar. Cartoon Network. Evet, tüm güncel frekanslarımız burada. Karadeniz Türk TV 4 tane frekansı var. Hepsi aynı frekansta. Kanal D sevgili arkadaşlar, normal CD araması. Bunu da ekleyebilirsiniz. Wow TV, A2 HD, Türkmenli TV, A Para HD, Kral Pop. Frekanslar okumuyorum arkadaşlar. Siz not edin, bakın not edin. Ben sadece isimlerini okuyorum. Kanalların Star TV, Star TV HD, normali ve CD'si olmak üzere ve HD'si olmak üzere karşınızda NTV HD, DMAX HD, DMAX normal CD frekansı, Akıllı TV frekansı, TV2, Dram Türk, Euro D, 4 Eylül TV, Anadolu Dernek TV, Vatan TV, MGC TV, 45'lik, Slow Türk, Rumeli TV, tüm frekanslar burada sevgili arkadaşlar. TV8 Int, Lider TV, TVO, Ekin Türk, Şen, TVO, Tele1, CRI Türk, Türkiye, Metro TV, Metro FM, yeni kanallar da var bu arada. Radyo, John Türk mü? ATV daha yeni duyuyorum. ATV değil yani John Türk'ü. ATV, A Spor HD, A Spor, A Haber HD, A Haber, Minika Çocuk, ATV, Minika Go, A Spor, A Haber Radyo. Arkadaşlar, TürkSat otomatik, manuel, tek kanal frekans araması yapmak istiyorsanız TürkSat videolarımıza, oynatma listemizde TürkSat ve tek tek kanal arama videolarımız var sevgili arkadaşlar. Oradan kanallarınızı o şekilde ayarlayabilirsiniz videolarımıza bakaraktan. Bunu da söylemiş olalım. Frekans değişikliğinde bildirim almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yeni ve güncel videolarımız her zaman kanalımızda. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar.
Uçan Kuş TV, Kanal 7, Ülke TV HD, TRT EBA Ortaokul, TRT EBA Lise, Kanal 7 HD, TRT EBA TV İlköğretim, evet, Classroom, devam ediyoruz. Türk İş, evet, biraz şöyle bu hızlı kanalları, yabancı kanalları hızlı bir şey. Yabancı kanal bayağı çoğalmış bu arada sevgili arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Opera. Bu yabancı kanallar bazıları şifreli sevgili arkadaşlar. Otomatik aramada yaptığınızda ancak çıkar bunların hepsi. S Spor HD, Freştin TV, Dizi Max, Freştin. Evet, bunlar gelmiş hep. Çanak sinyal ve kalite oranınız çok yüksek olması lazım bu yabancı kanalları izlemek için. TRT, TGRT Haber, TV Net, TGRT FM, TRT Belgesel, Habertürk HD, Show Max HD, Show TV, Show HD. Ben yerel kanallarımızın isimlerini okuyorum. Sat Türk, Deha TV, Kanal Fırat, Ton TV, Kanal 15, Mercan TV, Vizyon TV 6, Kanal 12, Kanal 58, Ege, Gaziantep Olay, Kent Türk, TV 41, Mavi Karadeniz, Kanal 23, Kanal 26 ve Aks TV, Power HD, Tatlı Ses, evet, Vuslat TV, Diyar TV, Kanal 65, TV2, Eurosport 1, Dram Türk, Kanal D HD, 24 TV, TV4, 300 Alem TV, Beyaz TV HD, Kur'an Radyo, Diyanet TV HD, Diyanet Risalet Radyosu, Diyanet Radyo, Beyaz TV, Fenerbahçe TV. Evet, az kaldı sevgili arkadaşlar. Bir sayfamız var. TV 8.5, Fox TV, TV8, TV8 HD, TV8.5, Fox TV HD, Gonca TV, Halk TV, Parda TV, Polis Radyoları, Diyanet TV. Evet, sonlara doğru geliyoruz. Uçan Kuş TV, TRT World, NTR TV, Uçan Kuş, TRT World, Son frekans. Evet, son TRT World HD arkadaşlar. Fatih 4646 YouTube kanalımızı da tüm frekanslar, güncel videolar kanalımızda arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Yeni ve güncel videolarımızı kanalımızdan bulup izleyebilirsiniz. Oynatma listemizde TürkSat videolarım ve tek tek kanal arama videolarımız var. Televizyon kanal arama videolarımız. Uydumuzu nasıl ayarlarız? Sinyal ve kalite oranlarını nasıl bakarız? Hangi kanalın frekansı nedir diye soruyorsanız burada hepsi var. Ayrıca sorularınızı yorum bölümüne yazınız. En kısa sürede cevap veriyoruz. Yeni yılınız herkese huzurlu, mutlu dileğiyle geçmesi dileğiyle. Yeni yılınız kutlu olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.